Eski bir ayna çerçevesi. Köyde samanlıkta buldum. Çocukluğumda kullandığımız bir aynaydı. Eskitme değil, gerçekten eski. Hatta bazı yerleri kırılmış bile. Bunu ne yapayım diye düşünürken buna uygun bir besmele tablosu kenar süsleriyle beraber hazırladım. Ee, bu haliyle yirmi altıya otuz iki santim ebatlarında şu şekilde. Tabii ki daha verni, vernik atacağım. Evet. Böylece eski bir çerçeveyi değerlendirmiş olduk. Yeni çalışmalarda buluşmak üzere.